Oo, biz kara çıktık bugün Can, Eliz, Caner'le. Çocuklar nasıl ya? Çok güzel değil mi? Hala yağıyor. Oo, bak bak çok güzel Can. Hadi buraya ellerimizin izini çıkartalım böyle. Ben çıkarttım, hadi siz de çıkartın. Bak bir daha çıkarttım. Aa, çok güzel oldu. Eliz sen ne yapıyorsun?
Ben kartopu.
Kartopu. Hadi kartopu oynayalım. Attım sana. Ay. <laughs> Attım size. Hadi kar topu, kar topu savaşı yapıyoruz. Oo, bu ağaçlara bakın, ne güzel karlar var burada. Alın size kar topu. Hadi böyle gidelim biraz, gelin. Gelin. Hadi Eliz sen de gel, gidiyoruz. Hadi çocuklar. Wow, çok güzel karda oynamak çok eğlenceli ya. İyi ki kar yağmış değil mi çocuklar? <laughs> Hadi Can. Attım sana. <laughs> Ay burası çok güzel bak. Can bana bakın anneciğim. Çok güzel. Hadi gidiyoruz Eliz, koş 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 Eliz. Koş hadi. Koşmayacağım mı? Eliz buraya gel ama baba yok orada kızım. Eliz buraya gelir misin? Nereye gidiyorsun?